Dünden bu yana yaklaşık yüz liralık bir düşüş yaşayan gram altın iki bin beş yüz liradan işlem görüyor. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş ise altında bin liralık değişime işaret etti. Finans analisti İslam Memiş, borsa, dolar, euro, gram altın, ons altın, gram gümüş ve ons gümüş için değerlendirmelerde bulundu. İslam Memiş, gram altında Temmuz ayı için beklediği rakamı açıkladı. Memiş, gergin piyasalardan korkanlar için altın konusunda yüzde elli kuralını tavsiye etti. Borsa, dolar ve euroyu değerlendiren İslam Memiş, şunları söyledi. Borsa İstanbul dokuz bin altı yüz kırk beş puandan dünü tamamladı. Yarım puanlık düşüşte günü tamamladı. dokuz bin sekiz yüz otuz bir e kadar yükselmişti ancak günün ikinci yarısında düşüşle tamamladı. Bu haftayla alakalı bir paylaşımım vardı. Özellikle dokuz bin dört yüz dokuz bin sekiz yüz puanı bu hafta takip edeceğimi belirtmiştim. Bu hafta Borsa İstanbul'da dokuz bin dört yüz dokuz bin sekiz yüz puan aralığını takip edeceğimi ifade etmek isterim. Yaz aylarında on iki bin puanla ilgili öngörümde değişiklik yok. Sadece düzeltmeler bitmedi. Borsa tarafındaki arkadaşların oldukça dikkat etmesi gerekiyor. Dolar Türk lirası kuru otuz iki nokta elli lira seviyesinde. Dolarda, döviz kurlarında ilginç bir şey yaşandı. on kuruşluk bir düşüş var serbest piyasalarda. bir liralık makas aralığı olurdu ancak geçen haftadan itibaren resmi kurda daha yüksek, serbest piyasalarda daha düşük bir kur var. Euro Türk lirası kurunda otuz dört nokta altmış bir lira seviyesi var. Burada da otuz dört elli bir lira var serbest piyasada. Hem dolar hem euro kurunda düşüşler ve yatay seyir kalıcı değil. Döviz kuruyla ilgili öngörüm geçerli. Dövizle ticaret yapanların bilgisi olsun. Döviz kurlarında değer kaybı beklentisi olanlar var ama benim yok. Benim nazarımda dolar ve euro oldukça ucuz. Dolarda forty lirayı bekliyorum. Ons altın için tahminlerini açıklayan İslam Memiş, ons altın tarafında şu anda iki bin üç yüz otuz bir dolar seviyesi var. Bir haftadır altın ve gümüşte düşüş beklediğim uyarılarım vardı. Ons tarafta düşüş beklediğimiz için dolarla beklediğimiz için biz dolar almayı tercih etmiştik. Ons tarafındaki düşüşle birlikte dolarla altın almak daha ucuz olacağı için iki bin üç yüz dolar altına sarkmaları bekliyorduk. Bu düşüşler gerçekleşiyor. iki bin iki yüz elli dolar var bunun aşağısında. Düşüş eğilimi devam ediyor. Korkan veya tedirgin olan varsa yüzde elli alım yapabilir ama biraz daha beklemek isteyenler iki bin üç yüz dolar altını bekleyebilir. Acele edilmemesi, panik yapılmaması konusunda uyarılarım vardı. Biz dolarla parite yaparak altın alımları yapacaktık, bu fırsatlar bu hafta geldi. Orta ve uzun vadede beklentide değişiklik yok. Ons altın tarafında önce iki bin altı yüz ardından üç bin dolar seviyesinin göreceğiz. Yıl sonuna kadar da üç bin beş yüz lira seviyesi masada durmaya devam ediyor. Burada bir düşüş ihtimali yok. üç bin üç bin beş yüz lira beklentim ons altında devam ediyor. Gram altın yatırımcısını ons altını takip edin diyerek uyarmıştım. iki bin üç yüz dolar altına sarkınca, karşısındaki gram altın kaça tekabül ediyorsa, oradan alımlarınızı yapabilirsiniz uyarılarım vardı. Serbest piyasalarda gram altın iki bin beş yüz elli beş Türk lirası liraya kadar geriledi. Şu anda iki bin beş yüz elli sekiz lira gram altın T L.
Ons'tan negatif etkilenen gram altın yüzde iki nokta beşlik değer kaybı ile haftanın ilk işlem gününü tamamladı. Gram altın tarafında iki bin yedi yüz lira seviyesi on dört Nisan'da görülmüştü. Biz tatilde çok hissetmedik. Korkan, endişe duyan varsa yine yüzde elli alım yapabilir. Bu risk yatırımcının kendisine ait. İsrail-İran tarafından farklı haber akışları gelirse burada fiyatları bir anda yine iki bin yedi yüz liraya fırlatabilir gram altında. Bir manipülasyon piyasası istiyorlardı ve bu gerçekleşti. Havurdular havurasayaklar derken piyasada gergin bir yer bekleyiş var. iki bin yedi yüzden iki bin beş yüz elli sekiz liraya kadar geriledi. Riski azaltmak için yüzde elli alır kenara koyarım. Riskten kendimi arındırmış olurum. üç bin liraya kadar, Temmuz'a kadar sesimi çıkarmadan beklerim. Gümüşün onsu yirmi yedi nokta bir üç dolarda. yüzde beş nokta otuz yedilik değer kaybı var. Gram gümüş yirmi sekiz lira otuz dokuz kuruşta. Altın mı gümüş mü derseniz bugün, kesinlikle gümüş. Elimde yüz bin liram varsa, altın mı gümüş mü sorusunun cevabı yüzde elli kesinlikle gümüş. İkişer liralık yükselişi beklemeye devam ediyoruz. Gümüşün onsunda yirmi altı nokta elli dolar destek seviyesini bekliyorum. Elimde dolar varsa çok güzel fırsatlar var. Gram gümüş de oldukça ucuz şu anda. yüz gram altın var diyelim, bunun elli gramını parite üzerinden gümüşe çevirebilirim, bu da müthiş bir avantaj sunacaktır. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, son zamanlarda yükselişte olan altın fiyatları ile ilgili dikkat çekici açıklamalarda bulundu. Memiş, altındaki yükselişin jeopolitik risklerden kaynaklandığını ve organik olmadığını vurguladı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinde gecikme yaşanması ve jeopolitik risklerin artması altın fiyatlarını yukarı çeken ana faktörler olarak öne çıktı. Orta Doğu'daki gerilim yatırımcıları güvenli liman olarak bilinen altına yöneltti. Peki, altın fiyatları ne zaman düşecek? İslam Memiş bu soruya net bir cevap vermese de, teknik düzenlemeler ve kar satışların altın fiyatlarında büyük geri çekilmelere neden olabileceğini söyledi. Memiş, belki de yarın başlayacak ve haftalarca sürebilecek bir düşüş trendi yaşanabilir, dedi. Herkes hazırlıklı olsun, her an tüm sistem değişebilir. Altındaki yükselişin organik olmadığını ve jeopolitik risklerden kaynaklandığını göz önünde bulundurun. Teknik düzenlemeleri ve kar satışlarını takip edin. Belki de yarın başlayacak ve haftalarca sürebilecek bir düşüş trendine karşı hazırlıklı olun. Savaş ihtimalinin azalması ve tarafların uzlaşması durumunda altında teknik bir düzenleme olacağını unutmayın. İslam Memiş, altın piyasalarında yaşanan hareketliliği değerlendirirken önemli noktalara işaret ediyor. Bugün başlayan düşüş trendinin bir süre daha devam edebileceğini belirten Memiş, piyasalarda beklenen kar satışların gerçekleşmesi gerektiğini ifade ediyor. Hızlı bir yükselişin ardından normalleşme hareketlerinin yaşandığını vurgulayan Memiş'e göre, önümüzdeki bir iki hafta altın fiyatlarında düzeltme hareketleri beklenmekte. Memiş'in açıklamalarına göre, altın fiyatlarında yaz aylarında yükseliş beklentisi devam ediyor.
Uzman, bu yılın sonuna doğru gram altının üç bin lira seviyesini görebileceğini öngörüyor. Jeopolitik risklerin etkisiyle hızlı bir yükseliş yaşandığını belirten Memiş, piyasalardaki belirsizliklerin devam ettiğini ve yatırımcıların tedbirli olması gerektiğini vurguluyor. Altın piyasasında son zamanların parlayan yıldızı, haftanın ilk işlem gününde adeta dip yaptı. Ons altında yaşanan altmış doların üstündeki düşüş, gram altın ve çeyrek altın fiyatlarında da yüzde ikiyi aşan bir kayba neden oldu. Bu düşüşler, altın yatırımcılarında büyük bir paniğe sebep oldu. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, düşüşler hakkında önemli tarihler vererek yatırımcılara dikkat çekici uyarılarda bulundu. Paniğe kapılmayın, Memiş, altın yatırımcıları için tarihi fırsatların kapıda olduğunu belirtti. Altın fiyatlarında yılın geri kalan bölümünde yükseliş beklentisinin güncelliğini koruduğunu ifade eden Memiş, yaşanan düşüşlerin gelecek için büyük bir alım fırsatı sunduğunu vurguladı. Yatırımcılara paniğe kapılmamaları ve düşüşleri fırsata çevirmeyi öneren Memiş, düşüşlerin ardından hızla yükselişe geçileceğini aktardı. Uzun vadeli düşünün, altın yatırımı uzun vadeli bir yatırımdır. Kısa vadeli dalgalanmalara takılmadan yatırımınıza devam etmeniz önemlidir. Farklı yatırımlara da yatırım yapın. Altın, yatırım portföyünüzün sadece bir kısmını oluşturmalıdır. Yumurtalarınızı tek sepete koymamak ve farklı yatırımlara da yönelmek her zaman daha güvenlidir. Uzmanlardan danışmanlık alın, yatırım kararlarınızı vermeden önce uzmanlara danışmanız daima faydalı olacaktır. İslam Memiş, Borsa İstanbul dokuz bin altı yüz kırk beş puandan dünü tamamladı. Yarım puanlık düşüşle günü tamamladı. dokuz bin sekiz yüz otuz bir e kadar yükselmişti ama günün ikinci yarısında düşüşle tamamladı. Bu haftayla ilgili bir paylaşımım vardı. Özellikle dokuz bin dört yüz dokuz bin sekiz yüz puanı bu hafta takip edeceğimi belirtmiştim. Bu hafta Borsa İstanbul'da dokuz bin dört yüz dokuz bin sekiz yüz puan aralığını takip edeceğimi ifade etmek isterim. Yaz aylarında on iki bin puanla ilgili öngörümde değişiklik yok. Asaci'de düzeltmeler bitmedi. Borsa tarafındaki arkadaşların oldukça dikkat etmesi gerekiyor. Hem dolar hem euro kurunda düşüşler ve yatay seyir kalıcı değil. Döviz kuruyla ilgili öngörüm geçerli. Dövizle tecim yapanların bilgisi olsun. Döviz kurlarında değer kaybı beklentisi olanlar var fakat benim yok. Benim nazarımda dolar ve euro oldukça ucuz. Dolarda kırk lirayı umuyorum ifadelerini kullanarak piyasaya ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Ons altında beklediği yeni seviyeleriyle ilgili konuşan Memiş, ons altın tarafında şu anda iki bin üç yüz otuz bir dolar seviyesi var. Bir haftadır altın ve gümüşte düşüş beklediğim uyarılarım vardı. Ons tarafta düşüş beklediğimiz için dolarla beklediğimiz için biz dolar almayı tercih etmiştik. Ons tarafındaki düşüşle birlikte dolarla altın almak daha ucuz olacağı için iki bin üç yüz dolar altına sarkmaları bekliyorduk, dedi.